Şimdi yayınımızda Gaziantep, C H P Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan var. İrfan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkürler. Şimdi e, olan durumu ekrana yansıttık. Vatandaşların dertlerini e, aktardık. E, yine valiliğin açıklaması, son açıklama iki bin sekiz yüz kişinin kurtarıldığı yönündeydi. Ama biraz önce Ünal Bey'den öğrendik ki yol kısmen de olsa açılmış. Ama hala tam olarak açıldı diyemiyoruz dedi. Yeni bir açıklama gelirse valilikten e, bunu duyuracağız. Ama e, meteoroloji kar uyarısını daha önceden yapmış. E, önlem mi alınmamıştı? Burada belediyenin bir e, yönetimde bir zafiyeti var mı? Siz nasıl görüyorsunuz bu kentte yaşanan bu mağduriyeti, bu kar esaretini?
An- anlayamadım, anlayamadım son konuşmanızı.
E, sesim geliyor mu size İrfan Bey?
Ee,
Sesim peki.
ben şimdi, şimdi biraz önce kes.
Şöyle diyeyim, biz bütün yaşananları aslında bir özet olarak izleyicilerimizle paylaştık.
Evet.
Ee, bir miktar, bir miktar yol açılmış, bunu da öğrendik.
İzledim, izledim.
Ee, kentte yönetim zafiyetinden mi kaynaklandı e, bu durum?
Evet.
Ne diyeceksiniz? Bu kar esaretini yorumunuz nedir?
Evet. Evet. Yani bu karın geleceği belliydi. Önceden ilan edildi. Hatta okullar tatil edildi valiliğin e, e, şeyiyle. Ama herhangi bir önlem alınmadı. Yani e, insanlar biraz önce gördüm. E, akşam çıkışta evine dört beş saatte yürüyerek gidebildiler. Yani e, örnek bir belediye diye övünen e, belediye başkanımız maalesef e, yolların tuzlaması veya e, graderlerle e, temizlenmesini beceremediler.
Yani İrfan Bey, kent merkezinde de benzer bir sorun vardı, öyle mi? Tuzlama yetersizliği mi?
E, e, tabii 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 yani bu kadar şey olur muydu? Yani insanlar e, hep yollarda, e, şeyde de görüyorsunuz, e, ekranlarda işte konuşan arkadaşları. E, maalesef e, belediyecilikte sınıfta kalındı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Ha bu ara diğer belediyelerin de tabii e, çalışmaları gerekirdi. İşte Okçuluk Vakfı'na bir belediye başkanımız altmış milyon bağışta bulunuyor ama bir, bir, bir kilo tuzu, bir avuç tuzu Gaziantep'lilere çok görüyorlar. Onun için
Okçular Vakfı hangi belediye, ilçe belediye mi yoksa
ilçe, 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 ilçe belediyesi, Şahin, Şahin Bey Belediyesi.
hangi belediye efendim? Bu peki yani e, sabit, tespit bir şey midir, bilgi midir?
Yani benim elimde şey yok ama açın şeylerde vardır yani o basında çok konuşulan, çok dile getirilen bir konuydu. Ama mesele sırf okçular falan değil. Mesele önemli olan büyük şehrin bu fırtınanın, bu karın geleceğini bile bile yollarda tedbirin alınmaması. O sıkıntı, yoksa şey değil.
Hı hı.
altmış bin, altmış milyon meselesi değil. O da o işin bir parçası tabii.
Evet. Yeterli tuzlama yapılmadığı için bu durum yaşandı diyorsunuz.
Yapılmadı, yapılmadı. Yeter. Araç gereç e, meydanda yok.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Ee, başka eklemek istediğiniz bir husus var mıdır?
O şeyde, yani Nurda Gaziantep arası, Nurda Bahçe arası akşamdan bu yana insanlar perişan. Biraz önce arkadaşlar dediği gibi aç, yemek gitmemiş.
Evet.
Ben köyüme yakın bu şeyin olduğu yerde de bizim bir yakınımızı dedim, bir tanıdık vardı, göndereyim.
Hı hı.
Şeyle çıktı yola, gidemediler. Mazot götüreyim.
Yardım için mi gitmek istediler?
Yardım için, yardım için evet evet.
Gidemediler bölgeye.
Gidemediler. Yani o yakında o e, Nurdağ çıkışındaki şeyde bir kısmı belediye başkanı ve e, halkımız götürüp evlerinde Nurdağı'nda misafir ettiler.
Evet.
E, şeylerde yine belediyeye ait yerlerde misafir ettiler. E, Nizip'te yine o keza sıkıntılar olmuş.
Hı hı.
Tabii orada da belediye yemek falan e, göndermiş ama en sıkıntılı yer Nurdağ Gaziantep arası.
Hı hı.
Karayollarıyla da görüştüm. Orada tabii asıl sıkıntı tırın devrilmesi, yolu kapatması mevzusu var.
Evet. Hı hı.
Çalışma yapıldığını söylediler. Valimizle de görüştüm. O da aynı şeyleri söyledi. Tahminim en kısa zamanda inşallah yol açılır.
Tamamen açılır.
O e, şeyle ilgili de hamile kadınla ilgili
Evet, evet.
onun şeyden kurtarıldı çünkü öldü şeklinde paylaşımlar yapıldı. Öyle bir şey yok.
Evet, böyle bir bizim de kulağımıza geldi ama teyit edemediğimiz için aktaramadık.
Ha, yok.
Böyle bir duyum vardı.
Hastayı ve çocuğu İslahiye Devlet Hastanesi'ne götürmüşler.
Bir çocuk ve bir hasta hastaneye ulaştı.
Evet, ulaştı. Ambulansla da Gaziantep Çocuk Hastanesi'ne getirileceğini ben yine valilikten öğrendim.
Evet.
İnşallah onlar da sağlıklarına kavuşurlar.
Umarız. Peki efendim, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. C H P